Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Kültür ve Turizm Bakanlığı 450 yeni alım kararı almış oldu. Hangi dalda, hangi alımlar ve ne zaman başvuru yapılacak, nereden başvuru yapılacak gibi önemli kısımları aktaracağım. Ayrıca yorum kısmına da linki sabitleyeceğim. Oradan rahatlıkla bütün bilgilere erişim sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalardan, tüm memur atamasından ve ilanlardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Evet, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na sözleşmeli sanatçı alım ilanı yayınlamış oldu. Evet, birçok kişinin de aslında yine kendi dalında alımları göremiyordu. Nihayetinde onlar için de yine alım gelmiş oldu arkadaşlarım. Adana iline, Ankara'ya, Antalya, Bursa, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Mersin, İstanbul, İzmir, Konya, Samsun, Sivas, Şanlıurfa illerine atamalar yapılmış olacaktır. Aşağıdaki tablolarda sizlerin branşında hangisi varsa oraya başvurunuzu yapmış olacaksınız. Arkadaşlarım, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası Ankara'ya, İzmir Devlet Senfonisi'ne, İstanbul Devlet Senfonisi'ne veya Antalya Devlet Senfonisi'ne, Bursa'ya, Çukurova'ya, Ankara'ya, dediğim gibi Cumhurbaşkanlığı düzeyinde Devlet Türk Müziği bölümüne yine farklı düzeyde alımların var olduğunu görmüş durumdayız arkadaşlarım. Toplam itibariyle 450 kadro buraya ayrılmış durumda sevgili arkadaşlarım. Peki bunun haricinde tabii birçok kişi de şunu soracak. Kimler buraya başvurabilecek? Son başvuru tarihi itibariyle 18 yaşını tamamlamış olmanız lazım. Kamu hakkından mahrum bulunmayacaksınız. Türk Ceza Kanunu'na uygun olmanız gerektiğini yazmış durumda ve erkek adayların askeri ilişiği bulunmaması gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Özel şartlarda ise orkestralar için keman, viola veya diğer farklı enstrümanlarda özel müzik öğrenimi görmüş olmanız, müzik bölümü mezunu olmanız lazım arkadaşlarım. Koro ve topluluklar için de yine semazen, tambur, yaylı tambur gibi diğer dallardan fakülte ya da 4 yıllık güzel sanatlar bölümünden mezunsanız ve bu düzeyde sizlerin yine çalışmaları varsa başvurunuzu yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Yani hangi kadroya, hangi branşa başvuru yapıyorsanız o bölümden, o konservatuvar bölümünden veya branşlardan mezun olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Kadın ve erkek dansçı adaylar için de en az lise mezunu, kadınlarda 1.65, erkeklerde ise en az 1.75 boyunda olması gerektiğini, dansçı fiziğine uygun bedensel uyum görünüm ve esnekliğe sahip olması gerektiğini, seyahate engel bir durumunun olmaması gerektiğini yazmış durumda arkadaşlarım. Dansçı alımları da farklı kategorilerde değerlendirilmiş. Hepsinin farklı farklı özel şartları var. Tek tek okumaya kalkarsam saatlerimizi almış olur. Dediğim gibi linki yorum kısmına sabitledim. Oradan rahatlıkla erişim sağlamış olacaksınız arkadaşlar.
Başvurular 15 gün içerisinde, yani bugünden itibaren başlayıp 15 gün içerisinde kariyer kapısı üzerinden başvuru yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. 14 Ekim tarihine kadar başvurularınızı online yapmış olacağınızı tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlarım. Uygunsanız tabii ki başvuru yapın. Çok güzel bir meslektir. Kendi branşınızda bir alım varsa oldukça şanslısınızdır. Çünkü herkeste aslında kategoriler yok. Herkeste olmadığı için de şansınız epeyce yükselmiş oluyor arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.